Neye bakıyorsunuz?
Selam. Hesap açıyorum da. Vardı diye hatırlıyorum ama.
Artık metro kartsız alışveriş yapılamıyormuş sanırız.
Evet. Öyle yazıyorlar.
Evet, bugün çok tatlı bir alışveriş yapacağız gibi gözüküyor. <laughs> Kamp alışverişi videomuza hoş geldiniz.
Mangallık ve kamp.
Gördüğünüz üzere. Şu, belki tellerden bir tane alınabilir gibi.
Şimdi onları hangisinden alsak diye bakıyorum. Bundan mı alsak, şundan mı alsak?
Ya balık için olan var.
Evet.
Çok tatlı. Balık. Bu ama aynen.
Şey, kızartma için mi bu? Buna bir garipmiş, şöyle uzaktan koymak. Bence direkt arkandakini alıp geçelim, bu konuyu kapatalım.
Fiyatı da güzelmiş.
Yani şöyle açıp.
Barbekü.
Açamadım. Bunu açılmıyor.
Şey yapmışlardır. Bastırarak mı? Evet, bastırarak.
Ha, bu tarafa doğru, tamam.
Güzel. Şöyle şeyi de var. Ben kapat aç. Oo, ağırmış. Çok ağırmış. Oldukça ağırmış.
Hı.
Aha.
Bak küçüğü var bizlik.
Evet.
Bence bundan alalım.
Hı hı, tabii tabii. Bu şeyin arkasına işte.
Yani balkona.
Bahçeli evimizin, pardon villamızın arkasına. Aynen. <laughs> Belki küçükleri daha hoş olabilir. Hani bu daha iyi bir fiyatta. Yani şu mesela hoş.
Değil mi?
Aynen.
Direkt mangal.
Tatlı. Aynen.
Hop.
Ha.
Şu ayarlanabilir.
Evet.
Şu ayarlayamadım.
Neyse biz direkt piknik ya da ne denir kampa falan gittiğimizde kurabileceğimiz bir şeyler alabiliriz. Şimdi o güzel bir şey. Ondan bir tane alınabilir. Direkt eti hani şeyi çevirmek için.
<laughs> Yerlemek için şöyle bir tane. Başka.
Yeşilinden mi alıyorsun? Kırmızısından al.
Gel gel kırmızı alalım.
Hı, kırmızı.
Normal ızgarayı hangisini alalım? Büyük mü alalım, küçük mü alalım?
Büyüğüne gerek yok ya. Normal bir tane. Hani şu kafesli ızgara yazıyor ya.
Şöyle. Aa, şöyle bir şey de alabiliriz.
O ama direkt mangalı yani bilmiyorum. O tek kullanımlık değil mi? Aa yo.
Yok, tek kullanımlık değil bu.
Portatif ayaklı mangal.
Bunun ayağı falan içinden çıkıyor sanırım.
Aa evet. Şu kısmı aynen.
Hı.
Bak bu olabilir. Bu fena değil.
Ateşin içinde yakıyorsun.
Hı. Ateşi içinde yakıp üstünde şey yapıyorsun. Ateş yakmak için taş ayarlayayım şey yapayım falan kullanmıyorsun.
Evet ya, biz çünkü bir yerde öyle yaptık ama çok zor yandı, çok zor harlandı falan.
Evet. Hatta şöyle.
Öyle mi dersin?
Yani olabilir. Daha büyükleri de var da gerek yok herhalde o yüzden.
Yok, büyüğüne gerek yok. Hani zaten en fazla kaç kişi gidiyoruz tatlım yani. <laughs>
Yani en fazla gideceğimiz 2-3 kişi.
Aynen.
O zaman bu.
Sen bilirsin. Tamam.
Hı. Peki.
Evet. Bir kebap şişimiz yok mu Olcan Bey şöyle?
Kebap yapmayı bilsem olabilir mi?
Adana. Böyle şeyler de var.
Ha, bunun içine ızgarası çıkıyor mu? Bir şey diyeceğim, ızgara almamıza gerek yok. Bunun içine ızgarası çıkıyormuş.
Ha, iyi o zaman.
Ha bu şey kafese
Bir de böyle odun yünü diye bir şey varmış. Tutuşturucu diyor. Ben çocukken neredeyse hiç böyle mangala falan gitmediğim için hiç. <laughs> Çok, evet beni aynen.
götüreceğim. Seni mangala götüreceğim.
Şöyle bir piknik, mangal. Çıra o. Çıra alındı.
Çıra aldım. Kömür almamız lazım.
Bu temizlemek için bir alet. Bunu da güzel yapmışlar. Şunu şurası kazımak için. Şunlar da fırçaları. Değişik.
Hı.
<laughs>
Güzelmiş.
Güzel, fena değil. 100 liraymış. Evet.
Evet, biz bir de kömür alalım şöyle küçük boy.
Bir de kömür.
1,5 kilo.
Bayağı büyükleri de var da hani fiyatlarını da şöyle göstereyim. Hani kömürlerin de çeşidi var bu arada. Ya şöyle bahçen olacak, tamam mı? Şundan kuracaksın. Çok güzel.
Delikli kömür bu. Şöyle içine de ısı girsin, ateşten yansın diye böyle delikli yapıyorlar.
Değişik. Ve yani çeşit çeşit. Bir de böyle bir olayı var. Peki hangisi daha uzun ömürlü, daha güzel bir yakıt? Bu mu?
Evet ama biz o kadar ateş yakmayacağız.
Ha, o kadar uzun süre yanmayacak. Ha, bir de şöyle bir şey var. Bu ne?
O doğal, normal.
Kaya parçaları gibi.
Hı.
Güzelmiş. Şuraya bakar mısınız? Şu şey böyle ısınmak için. Yakıyorsun ateşi, ısınıyorsun.
Aynen. İçinde takılacaksın öyle.
Şu direkt hani ben şunu çok beğendim bu arada. Tam böyle bizlik gibi hissettim şu. Gerçekten. Böyle küçük.
Küçük bizlik, aynen kenarlara koy.
Aynen. Bunun fiyatı ne kadarmış?
Ya da şu var. Bak şu daha mantıklı.
Altında tekerleği olan falan da var. Tekerlekliler.
Aynen şu. Şöyle.
Hı hı. <laughs> Ya bir de altında standı var onun. Bir şeyler koyabilirsin diyor.
Aynen. Şöyle takılabilirsin bununla.
Güzel, evet. Keyif yapılıyor.
Evet.
Şöyle bahçeli ev ya. Şöyle manifestleyelim mi arkadaşlar? Hep birlikte manifestleyelim.
<laughs>
Lütfen şöyle bahçeli bir evimiz olsun. İsteyen herkesin, tamam mı? Böyle. Güzel güzel bahçemize şunlardan koyalım lütfen. <laughs> Tabii ki kamp ürünlerinin vazgeçilmezi Stanley. Yine buldu bir şeyler.
Evet.
Yine buldu bak.
Ama bu tarz şeyler arabanın arkasında olduğu için bize çok gerekmiyor. <laughs>
Aynen. Şunlar neymiş?
Yani hani tam güzel duruyor.
Air Hammer.
Hani ufak bir baltası, çekici, kıracak falan var ama bu tarz şeyler bizde şeyin arkasında da var.
El pompası falan. Aynen. Ya bende çakı falan her türlü ürün var bu arada.
Arabanın arkasında da var.
Ha şu güzel.
Hı.
Outdoor cooler. Oo.
Masada açayım da bari.
Aynen.
Hı. Hı. Normal içi. Hatta şunu şöyle görmüştüm.
Bunlar şu nedir? Ha bir şeyler böyle hani geçirip. Oh wow.
Mesela. Yani termosunda böyle koy.
Nice. Geçiremedim mi? Geçireceğim. Olmadı.
Benim bunlarım var, o yüzden ben susuyorum.
Cap mug. Aynen. Kim almış, kim almış?
Acaba kim almış?
<laughs> Acaba kim almış? Güzel ama.
Evet, evet güzel. Bir sonraki hedefimiz bu.
Ya bir de Stanley'nin ya benim bir sonraki hedefim böyle suluk ama yani içine kahve falan da doldurulduğunu söylüyorlar. Quencher diye bir serisi varmış.
Hı.
Alt kısmını özellikle ince yapmışlar ki hani o bardak tutucu var ya otomobillerin.
Bardak tutucuya girsin diye.
Ona aynen özel üretmişler.
Hı. İyi, güzel.
Görselini hemen şuralara bir yerlere koyarım.
Bu da Netgeo'nun uyku matıymış. Sleeping mat diyor. Bilmiyorum, bizim uyku matımız yok.
Benim yoga matım var.
Ama bunu
<laughs> Yoga matının inceliğiyle bu tabii ki bir değil de.
şeyimiz var. Bu tarz matımız var da uyku matımız yok.
Ya böyle sanki alüminyum gibi olan bir mat vardı evde ama
Evet. Alüminyum matımız var iki tane.
hani böyle uyku tulumumuz falan bir şeylerimiz yok. Hani
Hayır, uyku matımız yok. Çadırımız var zaten. Belki böyle bir yatak alınabilir. İçine. Şişme.
bilmiyorum ya, dışarıda çadırda uyumak biraz böyle şey geliyor. Bir tık korkutucu geliyor.
<laughs> En son gece sonunda olacak şeyi söyleyeyim. Melis beni bırakıp gidip arabada uyuyor falan.
<laughs> Ya bir de böyle aracın üstünde olsa daha güvende hissederim belki.
Ben böyle çadırda tek başıma.
Hani ben biraz böyle hayvanlardan, böceklerden bir tık korkuyorum.
Camper'ın öyle bir ürünü var. Ona ben baktım ama fiyat alamadım. Fiyat alacağım ona. Aklımda o.
Hmm.
Bizim araba cross olduğu için üstüne yapılabiliyor. Güzel oluyor. Arabaya bağlayabileceğim bir şey buldum. Şöyle.
Ya arkasında şey mi var?
Kapanıyormuş ya da fermuarlı ünitesi var.
Böyle bir ünite var.
Arabaya bağlıyorsun çakmaklıktan. 12 volt. Soğutucu ünitesi var. İçini soğuk tutmak için. Hani içine koyduğun şu saat soğuk durur değil.
Hmm.
Arabanın aküsü bitmediği sürece problem yok.
<laughs> Güzelmiş bu. Beğenildi.
Ama bu tarz bir şey yerine biz direkt sanırım büyüklerden bir tane alabiliriz.
Ha, içine şey mi?
Arabaya bağlamak yerine. Aynen.
Direkt buz.
Şu içine sıcak bunlar şey yani belli bir saat boyunca içine koyduğunu o soğuklukta tutuyor ya ya da sıcaklıkta.
Evet. Geldik tabii vazgeçilmezler. <laughs> Ama evde bayağı çok buz kalıbımız var.
Aynen.
Gerçekten buz kalıpları ama daha çok benim için kullanıldığından dolayı BKZ burun ameliyatı. <laughs> Şöyle yani bana şu termoslar hep aynı şeyi hatırlatıyor. Böyle sahile gitmişsindir, tamam mı? İçinden böyle buz gibi su akar. Kumsalda böyle içersin falan. Oh, rahatlatıcı. <laughs> Hadi devam edelim. Şemsiyeniz var mı? Ya bir ara benim Mersin'deyken şemsiyemiz vardı da. Sonra ne oldu bilmiyorum. Ya şuna bakın. Ben böyle desenli bir şey gördüm mü? <laughs>
Kaptırdı gene kendini, gel buraya. Gel buraya.
Güzel şeyler. Aç bakalım. Bir de içine düşmesin de. Evet, gerçekten o kadar hafif gözüküyor ki yani kırılmaya çok müsait.
İlk rüzgarda değil zaten, taşınırken kırılmış. Rüzgarı da geçtim yani.
Aynen. Hani fiyatları böyle ama kalite konusunda biraz sıkıntısı var bence.
Telefonu da bıraktım gidiyorum yalnız burada.
Aha, gitme. Evet, bahçe ekipmanları. Şöyle bahçe ekipmanlarını göstermişken hemen sizi önceki videolarımdan birine hemen yönlendireyim. Çiçeklerimi düzenlediğim videomu hemen hemen şuralara bir yerlere bırakıyorum.
Evet, sonuncusu kalmış. Sonuncuyu aldık.
Bu nedir peki?
Buna mavi jel diyorlar da metanol içeriyormuş. Bunu döküyorsun. Yakıyorsun, bir güzel yanıyor bu. Çabuk yanmasını sağlıyor mavi jel.
Ha, tutuşturucu bir şey mi yani?
Aynen. Kömürü bak şöyle üstünde resim var ya.
Nedir? Jel yakıt.
Aynen. Reşo yakıt falan da diyorlar sanırım.
Hani ama onlar mavi değil.
Mavi olmak zorunda değil. Yanıcı sonuçta.
Bir de böyle olanlar var. Hani direkt şuradan falan mı yakıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Biraz da market kısmına geçtik arkadaşlar. Böyle bir şey gördüm. İlk kez görüyorum. Yabani pirinç. Vay be. Biraz sonra Oğulcan'dan bir şey alacağım. Yorum alacağım. İstediğim sadece dümdüz turuncu olan mercimekti yani. Burada beluga mercimek diye bir şey var. Siyah nohut var arkadaşlar.
Kırmızı bence.
Yabani mercimek hakkında ne düşünüyorsun?
Çok yabanmış.
<laughs> Harika.
Metro şef.
Evet, kırmızı mercimek.
Kırmızı bence.
Şuna bakın ya. <laughs> Neler oldu neler.
Ya biz ne alacağız diye geldik.
Gerçekten. Ne alacağız diye geldik ama olay evet değişik bir şeyler.
Ne alıyoruz?
Meyve suyu falan da aldık ama tabii.
Oh, ben şu an mesela neye gidiyorum?
Evet, nereye gidiyorsun?
Kendi oralara doğru gidiyorum.
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away.